Dersimizin bu oturumunda timer'la ilgili üçüncü örneğimizi yapacağız. Bu örneğimiz trafik lambası yani resim uygulaması şeklinde olacak. Bu örneğimizde aynı zamanda bir dosyadan bir image file'ı yani bir resim dosyasını nasıl okuruz onu da öğreneceğiz. Ayrıca bu dersimizde oluşturulmuş olan bir timer'ın devre dışı bırakılması yani delete timer komutunu da öğreneceğiz. Şimdi uygulamamıza geçelim. Şu anda dördüncü bölüm kırk birinci dersteyiz. Önce formumuzu yeni ismiyle saklayalım. Şimdi ilk olarak burada bir image yani resim item'ı tanımlayacağız. Bunun için sol taraftan yani panelden burada image item klikliyoruz. Şu anda ekranımızda yani canvas'ta uygun olan yer şu kısım. Buraya bir image yapıştırıyoruz. Yani yeni bir item oluşturduk. Bu item'ın tipi de image item. Yani resim item. Bunun da arka planını da yine şuradaki renkle aynı yapalım. Biraz daha animasyon şeklinde olacak bu uygulamamız. Bu image item seçiliyken buradan fill color iç kısmının rengini arka zemine benzer bir renk yapalım. Şu renkti galiba oradaki renk. Bunu yaptık. Şimdi bu image yine hierarchical item'la aynı blokta oldu. Bunu da alt taraftaki blok on ikiye alıyorum. Yani burada hierarchical item'la aynı blokta başka bir item olamaz. Dolayısıyla bu şekilde yaptık. Şimdi bu image item'ın ismini de değiştireyim. Bu kısımda image item'ın ismi herhangi bir isim olabilir. Örneğin buna V trafik diyelim. Image item'ımızın ismi V trafik oldu. Şimdi burada yapacağımız işlem bu timer'a bağlı olarak bu arka plandaki resmi sürekli bu image item'ın içerisine okuyacağız. Ben daha önceden internetten üç tane resim indirdim. Onları bir görelim. Burada trafik lambalarına benzer üç tane resim indirdim internetten. Bunları derslerime ekleyeceğim. Siz de oradan indirerek kullanabilirsiniz. Bu resimleri yine C'nin altında Forms klasörünün altına kopyaladım. Sarı, yeşil ve kırmızı şeklinde. Bu resimleri tanımlamış olduğumuz image item'ın içerisine read edeceğiz. Yani okuyacağız. Şimdi bu işlemi yapmak için yine when timer expired trigger içerisinde gerçekleştireceğiz bu işlemi. Önceki derslerimizde bir tane dijital saat uygulaması yaptık. Progress bar uygulaması yaptık. Bu uygulamalarımız da yine timer'a bağlı olarak çalışacak. Aynı zamanda burada tanımlamış olduğumuz image item içerisine de az önce göstermiş olduğum resimleri sırasıyla okuyacağız. Bunun için when timer expired trigger'ının içerisine gidiyoruz. Burada yapacağız yine uygulamamızı. Bu when timer expired içerisinde yapmamız gerekiyor. Timer'a bağlı, yani zamanlayıcıya bağlı tüm uygulamaları burada yapmamız gerekiyor. Ya da herhangi bir procedure function tanımlayarak orada yaparız işlemlerimizi, yine buradan call ederiz. Şimdi uygulamamızı yapmak için yine bir parametreye daha ihtiyacımız var. Bunun için yeni bir parametre daha tanımlıyorum. Buradaki parameters kısmında yeni bir parametre tanımlayacağım. Bu sol üst taraftan yeşil artı tuşuna bastım. Bu parametrenin buradan ismini ve değerini değiştireceğim. Yeni bir parametre tanımladık. Bu parametrenin ismine örneğin prsay, prcount gibi bir isim verebiliriz. Herhangi bir isim olabilir. Ben prsay dedim, sayı anlamında. Bunun veri tipi number, ilk değeri de bir olsun. Bu değeri üç resim arasında sürekli değiştirerek hangi resmi yükleyeceğini söyleyeceğiz programa. Şimdi parametremizi tanımladık. Bu ilk değerini de atadık. Bu parametrenin değerine bağlı olarak ilgili resimleri şurada tanımlamış olduğumuz, bu kısmı şöyle biraz sol tarafa çekeyim. Burada tanımlamış olduğumuz canvas üzerindeki image üzerine ilgili resimleri okuyacağız. Şimdi kodlamamıza başlayabiliriz. Burada parametrelere erişmek için şuradaki prsay parametresinin değerine bağlı olarak sarı, yeşil ya da kırmızı trafik lambalarını, resimlerini bu image item içerisine okuyacağız. Parametrelere ulaşabilmemiz için, yani şuradaki parameters içinde tanımlamış olduğumuz değişkenlere ulaşabilmemiz için öncelikle burada parameter ifadesini yazıyoruz. Daha sonra tıpkı bir blok gibi kullanıyoruz bunu. Parameter yazdıktan sonra parametrenin ismini yazıyoruz. Prsay. Eğer prsay'ın değeri bir ise şu resmi install et, değilse bu resmi yap gibi bir uygulama yapacağız. Şimdi burada eğer örneğin prsay parametresinin değeri bir ise kırmızı trafik ışığını göstersin ekranda. Bir resmi file sistemden okuyup buradaki image item'ın içerisine atabilmemiz için read image file prosedürünü kullanıyoruz. Bu üç tane parametre alır. Birincisi hangi resmi yükleyeceğiz? Resmin ismini yazıyorum buraya. Bizim kırmızı trafik lambasının ismi kırmızı. Uzantısıyla beraber yazıyoruz, J P G. Daha sonra virgül yaptıktan sonra bu resmin extension'ını yazıyoruz buradaki. Bu da JPEG ya da J P G yazabiliriz. Resmin tipini söylüyoruz burada. Burada ise hangi item'ın üzerine bu resmi okuyacaksak onu yazıyoruz. Biz buradaki blok on iki bloğundaki V trafik isimli image item'ın üzerine okuyacağız. Onun için buraya blok on iki yani bloğun ismini yazdım. Daha sonra da item'ın ismini yazıyoruz.
Bu şekilde yaptığımızda bu resmi doğrudan okuyup bu bloktaki bu item'ın içerisine atayacak. Ekranda bu şekilde gösterecek. Şimdi burada diğerlerini yapalım. Else if diyelim. Şimdi bu kısmı şuraya alayım olduğu gibi. Şurayı da alayım. Tekrar yazmamak için kontrol C ile aldım. Buraya yapıştırdım. Eğer P R sayın değeri iki ise bu sefer bu bloğun üzerine kırmızıyı değil örneğin sarı trafik ışığını okusun. Aynı şekilde buradan yine şu kısmı olduğu gibi kopyalayalım. kontrol C ile aldım. Buraya yapıştırdım. Eğer sayı üç ise bu sefer de yeşil isimli resmi bu ekranda göstersin. Şimdi bu kısımlarda tabii şunu da yapmamız lazım. Örneğin birinci resmi yükledikten sonra bu parametrenin değerini değiştirmesi lazım. Yani iki yapması lazım. Daha sonra eğer ikiyi yüklediyse, iki numaralı resmi yüklediyse burada değeri bu sefer şu kısımda üç yapması lazım. Eğer üçüncü resmi yüklediyse bu sefer tekrar başa dönmesi lazım. Şu kısımda şöyle bir ifade yapıyoruz. Şunu da bir yapıyoruz. Yeşil isimli resim dosyasını ekranda gösterdikten sonra parametrenin değerini tekrar bir yapıyorum. Dolayısıyla şuradan geri başlayacak. bir ise kırmızıyı, iki ise burada sarıyı, üç ise yeşil isimli resimleri ekrana okuyarak gösterecek. Tabi bu değerleri mutlaka yazmamız gerekiyor. üçü yükledikten sonra geri bire dönmesi gerekiyor. Bu parametreyi de onun için tanımladım. Şimdi bunu bir compile edelim. Herhangi bir sintaks hatamız gözükmüyor. Burayı kapatalım. Şimdi bu resmin üzerinde sağ mouse yapalım. Resmin üzerinde bazı özellikleri değiştirmemiz gerekiyor. Yoksa okuduğu resmi düzgün olarak gösteremeyebilir. Burada sizing style kısmı var. Burası crop değil, adjust olacak. Burayı değiştirmemiz gerekiyor. Burayı değiştirmezsek resmi düzgün göstermeyecek bu image üzerinde. Bu kısmı kapatalım. Bu şu resmi de biraz şöyle büyütelim. Yani şu anda boyutlarını tam bilmiyorum resimlerin. Boyutları düzgün gelecek şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Buradan formu saklıyoruz. Daha sonra compile ediyoruz ve run ediyoruz. Şimdi eğer yaptığımız işlem başarılı olursa bu image item üzerine sırasıyla bu üç trafik lambası resmini okuyacak. Tabi sırayla okuyacağı için sanki bir animasyon gibi gösterecek. Evet, burada dikkat ederseniz trafik ışığı sürekli değişmekte. Tabi burada şu resmin boyutunu biraz küçültmemiz lazım. Line color'ını değiştirmemiz gerekiyor. Bu şu anda dikkat ederseniz trafik ışığı lambası gibi. Tabi resimler hepsi Eşit boyutta olmadığı için bu yuvarlak kısımlar biraz farklılaşıyor. Yani üzerinde çalışarak bunları eşit hale getirebiliriz. Bu şekilde bir animasyon yapabiliriz. Şimdi şu düzenlemelerimizi yapalım. Buradan çıkalım. Şu anda bu timer'a bağlı olarak üç tane işlem yapıyor arka planda. Birincisi dijital saat, ikincisi şuradaki progress bar, üçüncüsü de buradaki trafik lambası. Şimdi burayı kapatalım. Biraz daha düzeltme işlemlerimizi gerçekleştirelim. Burada resmi şöyle biraz daha küçültelim. Onun dışında resmin bevel'ını ayarlayalım. Resim seçiliyken burada layout kısmında bevel'da none yapalım. Yani sanki zeminle aynıymış gibi gözüksün. Hatta şöyle bir şey daha yapalım. Hem de delete timer'ı da öğrenelim. Buraya iki tane buton koyalım. Timer'ı start stop eden iki tane butonumuz olsun. Şu kısma iki tane buton koyalım. Şu birincisi bu olsun. Şu şekilde. Bu butonu property paletine gelelim. Bunun ismini değiştirelim. Örneğin P B bu timer'ı start etsin. Start ya da create olabilir. Bunu şöyle yapalım. Start diyelim buna. Start timer da yazabiliriz. Label'ı start olsun. İsmi de start oldu. Bu butonu kopyalayalım. Ctrl C ile aldım. Ctrl V ile yapıştırdım. Tabi üst üste oldu. Şöyle yapalım onu da. Bunu da stop diyelim timer için. Yine property paletine geliyoruz bunun. Property paletinde bunun ismini P B stop diyorum. Stop timer anlamında timer'ı durduracağız. Şu kısımda da stop diyelim. Şimdi arka taraftaki bilgilerini yazacağız ama bu itemlarda yine control block, yani şuradaki hierarchical tree ile aynı yerde oldu. Bu ikisini seçtim. Drag and drop'la blok on ikiye alıyorum bunları. Aksi halde hata alırız. Şimdi burada yapacağımız işlem şu. Bu start butonuna bastığımda timer'ı oluştursun. Timer'ı biz nerede oluşturuyorduk? When new form instance'da. Artık burada oluşturmasın timer'ı. Bu kısmı Ctrl C ile alayım. Bunu da commentleyin buradan. Yani formu ilk çalıştırdığımızda bu timer'ı oluşturuyordu. Şimdi oluşturmasın. Burayı commentledim. Burada artık şuradaki timer I D'ye de ihtiyaç kalmadı. Form ilk çalıştığında bu timer'ı oluşturmasın. Biz start butonuna basarsak oluştursun diyoruz. Start butonu üzerindeyken sağ mouse yaptık. Smart Triggers kısmına when button pressed trigger'ını klikliyorum. Timer'ı burada oluşturacak. Kopyaladığım timer kısmını buraya yapıştırdım. Tabii şu kısımda şuradaki tanımlamış olduğumuz değişkeni de almamız gerekiyor tabii. Ya da orada tanımlamamız gerekiyor. Şurada timer tanımlamıştık. Bunu Ctrl C ile alalım. Burayı kapatalım. Tekrar buradaki start butonun üzerinde P L S Q L editöre gidelim. Burada declare ifadesini yazalım. Değişkenimizi tanımlıyoruz öncelikle. Daha sonra da begin end bloklarını yazıyoruz. Start butonuna bastığımızda öncelikle timer'ı oluştursun. Timer oluşturmadığı sürece ekranda çalışmasın. Şuradaki when timer expired içerisinde şu anda bir işlem yapmıyoruz. Daha sonra stop işlemini yapacağız. Stop işlemini yapmak için de yine burada bir trigger yazmamız gerekiyor. Stop butonu üzerinde sağ mouse yaptım. Smart Triggers kısmına geldim. When button pressed trigger'ına klikliyorum. Burada timer'ı delete edeceğiz. Yani timer'ı stop etmek demek timer'ı tamamen ortadan kaldırmak demektir. Bunun için de delete timer ifadesini yazıyorum. Timer'ın da ismini yazacağım. Timer'a ne isim vermiştik? Onu hatırlayalım. Şuradan ben de unuttum. Bakalım. Bu şu when new form instance içerisindeydi. Timer bir demişiz. Şu ismi buraya oraya yazmam lazım. Hangi timer'ı sileceksek. Timer bir vermişiz. Dolayısıyla stop trigger'ı içerisinde, yani stop butonuna kliklediğimizde şu kısımda timer'ı silmemiz gerekiyor. Birden fazla timer olabilir bir form içerisinde. Hangi timer'ı sileceksek burada onu yazıyoruz. Bunu da compile edelim. Şimdi artık bu formumuzu çalıştırdığımızda otomatik olarak bu timer oluşmayacak. Biz start'a basarsak oluşacak. Yani şu kısımda commentlediğimizden emin olalım. Daha önceki derslerimizde when new form instance trigger'ı içerisinde timer tanımlamıştık şurada. Artık burayı commentledik. Bu kısım yok artık. Yani buradan silebiliriz de bunu. Artık form çalıştığında otomatik olarak tanımlanmayacak. Biz start butonuna kliklediğimizde bu timer oluşacak. Stop butonuna kliklediğimizde ise bu timer silinecek. Dolayısıyla devre dışı kalacak. Şimdi formumuzu saklayalım, compile edelim ve run edelim. Şu anda dikkat ederseniz timer çalışmıyor. Çünkü when new form instance trigger içerisinde commentledik. Timer şu anda yok, çalışmıyor. Biz şuradaki start butonuna kliklersek timer oluşacak ve verdiğimiz zamanlamayla bu otomatik olarak timer başlamış olacak. Burada stop butonuna kliklediğimizde timer delete edilecek, silinecek. Şu anda çalışmıyor timer. Tekrar start'a kliklediğimizde timer tekrar oluşacak ve bu timer'a bağlı olan işlemler çalışacak. Şu anda start butonuna bastım. Timer'a bağlı olarak işlemler başladı. Tekrar stop kliklersem timer'ı delete etti. Yani timer'ı tamamen ortadan kaldırdı bu ve şu anda timer çalışmıyor. Yani bu şekilde yapacağımız işlemleri timer'a bağlı olarak böyle start stop butonlarına da bağlı olarak gerçekleştirebiliriz. Tabii şu anda bu timer'a bağlı olarak üç tane işlem yapıyor. Sistemi biraz kasıyor tabii bu. Biraz yoruyor. Yani burada hem dijital saat kısmı var, hem şu alttaki progress bar var, hem de buradaki trafik ışıkları uygulaması var. Bunlar üçü de Bu tanımlamış olduğumuz timer'a bağlı olarak. Timer'ı sanırım saniyede bir çalıştır demiştik. Tekrar start butonuna klikliyorum. Start butonuna kliklediğimde şuradan anlıyorum. Zaten bir saniyede bir çalışıyor şu anda timer. Bu alttaki progress bar tamamlandığı için bu, burayla ilgili şu anda bir işlem yapmıyor. Tabii start'a bastığımızda burayı da sıfırlayarak işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Şu anda timer'a bağlı olarak hem trafik ışığı burada görüntüleniyor hem de şuradaki dijital saat uygulaması çalışıyor. Burada biz diğer işlemlerimizi yapabiliriz ama bu şekilde tabi saniyede bir çalışan bir timer işlemi sistemi biraz kasıyor. Gerçek uygulamalarda tabi bu tekrarlı olarak çalışmayacaktır. Bu şekilde yapacağımız timerlar belirli aralıklarla, belki daha uzun aralıklarla çalışacaktır ama şu anda saniyede bir çalıştırdığımız için bu sistemi şu anda kasmaktadır. Evet, bu dersimizle birlikte timer'la ilgili uygulamalarımızı tamamlamış olduk. üç tane örnek yaptık timer'la ilgili. Dijital saat, progress bar ve trafik ışığı uygulaması. Buradaki trafik ışığı uygulamasında tabi resimler, yani şu ortadaki yuvarlaklar eşit boyutlarda değil, daha düzgün eşit boyutlarda resimler bulunarak bu daha düzgün hale getirilebilir. Şu anda biraz uyumsuz gözüküyor buradaki resimler. Ama bu dersimizde resim uygulamasını da, yani file system tarafındaki bir resmi de image item tipindeki bir item'ın üzerine nasıl okuyoruz onu da gördük. Buradan çıkalım. Burada yaptığımız işlemleri özetleyecek olursak timer'ı bu start butonunun arkasına aldık. Bunun üzerinde sağ mouse yapıp P L S Q L editörüne gelirsek şurada yazdığımız bu ifadeyle timer bir isimli bir timer oluşturuyoruz. Şu kısma da istediğimiz periyotları yazıyoruz. Buraya bin yazmakla bin milisaniye, yani bir saniye oluyor. bir saniye bin milisaniyeye eşittir. Burada zamanı düzenleyerek, artırarak ya da azaltarak işlemimize göre ona göre tekrarlanmasını sağlayabiliriz. Üçüncü parametre repeat parametresi. Bunu da hatırlayalım. Repeat tekrarla. Her bir saniyede bir bu işlemi tekrarla demektir. Bu no repeat olursa bir kere çalışır, bir daha bu işlemi gerçekleştirmez. Bu oturumda ayrıca bir de oluşturulan bir timer'la işimiz bittikten sonra nasıl temizleriz? Delete timer komutuyla temizleriz. Onu öğrendik. Bunun dışında bir de ne öğrendik? Bir resmi image item tipindeki bir item'ın içerisine file system tarafından nasıl okuruz? Onu öğrendik. Bu işlemi nerede yaptık? When timer expired kısmında yaptık. Yani tüm yaptığımız timer uygulamalarının hepsi burada. Yani şu birinci satırda dijital saat uygulaması yaptık. Bu ikinci satırda şu kısımda progress bar uygulaması yaptık. Aynı timer'a bağlı olarak şu kısımda da resim uygulaması yaptık. Yani sanki bir animasyon gibi. Burada ilk defa şimdi kullanıyoruz read image file prosedürüyle file system tarafındaki bir resmi Bu canvas üzerindeki, bloklar üzerindeki image item tipindeki bir item'ın üzerine nasıl okuruz onu gördük. Burada üç tane parametre alır. Birincisi hangi resmi okuyacak? İkincisi resmin tipi ne? Bir de bu resmi blok üzerindeki hangi item'ın üzerine okuyacak? Bu üç parametre. Burada bir şeye dikkatinizi çekeyim. Dikkat ederseniz burada resimlerin path'ini vermedim. Çünkü biz daha önceki derslerimizde formların path'ini tanımlamıştık. Hatırlarsanız. Formların path'ini tanımlarken de C'nin altında forms şeklinde. Dolayısıyla WebLogic C'nin altındaki forms klasörünü görüyor. O yüzden path yazmaya gerek duymadım burada. Ben bu şekilde path yazmadan bunu yazarsam WebLogic bu çalıştırdığımızda bu formu, bu form C'nin altında forms'un altında arayacaktır. Dolayısıyla bunları arayarak buldu. Evet, bu uygulamamızla birlikte timer uygulamasını tamamlamış olduk. Sonraki dersimizde uygulamalarımıza devam edeceğiz.